Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Köydeyken kurabiye yapmıştık, ıslak kurabiye. Köyde olan imkanlarımız ve köyde bulunan malzemelerle. 3 yumurta ilave ettik. 3 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 su bardağı şeker, 200 gram tereyağı, biraz da margarin ilave edip 5-6 kaşık da içilebilen kakao vardı bizde. Normal paket kakao kalmamış evde. Yoktu. Onun için içilebilen kakaodan, çocukların içtiği kakaodan ilave etmek zorunda kaldık. Siz paketle, eğer paket kakao alacaksanız o paket kakaoların bir paketini ilave edebilirsiniz. Biz iki ölçü yaptık bu tarifi. Yarım ölçüde yarım paket kakao ilave edebilirsiniz. Ve bu şekilde bir hamur yoğurduk. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif oluyor. Size de denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde eğer kurabiye hamuru da yoğuracaksanız, biz burada biraz ununu birazcık fazla kaçırmışız. Ama yine de olsun, güzel oldu. Ve eğer kurabiye yapacaksanız kurabiyelerin püf noktaları da unun fazla ilave etmemek. Yağlı hamurlar ne kadar un ilave ederseniz o kadar un ister. Yumuşak bir kıvam olduktan sonra elinize yapışmıyorsa yeterlidir. Yumuşak, bu daha un istiyor diye ilave etmeyin. Çünkü ben bu defa ilk defa böyle bir şey yaşadık. Ve unu çok az fazla kaçırmışız ama olsun, güzeldi. Tadı yerindeydi.
Hamurumuzu yoğurduktan sonra da şekil verdik. Ablam yoğurdu. Eğer çekim yapacak birisi olsaydı ben yoğuracaktım. Zaten ablamın kızı istemişti. Bu tarifi ben de çok seviyorum. Ben de yaptım daha önce. Ama o zamanlar tabii ki çekim yapmıyordum. Bu kadar malzemeden fırın tepsisiyle 2 tepsi kurabiye elde ettik. Yarım ölçü yaparsanız bir tepsi tam oluyor. Güzel bir tarif, pratik bir tarif. Çocukların da sevebileceği gönül rahatlığı ile yapabileceğiniz bir tarif. Köydeki malzemelerle dememin sebebi, köyde yani annem kendisi kek, pasta tarzı şeyler yapmadığı için böyle malzemeler de bulundurmuyor. Onun için elimizde olan imkanlarla yapmaya çalıştık. Bu arada hamurumuzu yoğururken bir taraftan 2 bardak normal klasik su bardağıyla 2 bardak şeker ve 2 bardak suyla şerbetimizi ocağımızda alıp kaynamaya başladıktan sonra, orasını çekmedim. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıp altını kapattık. Çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Kurabiyelerin de ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetliyoruz. Kurabiyelerimizi şekillendirip 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında pişirelim. Bu pişirme ısısı fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz kendi fırınınıza göre ısınızı ayarlayabilirsiniz.
Şerbetin yapım aşamasını çekmedim. Zaten hepimiz biliyoruz. Kaynadıktan sonra 10 dakika daha kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika daha kaynatıp soğumaya bıraktık ve bu şekilde kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kurabiyelerimizi şerbetimizin içinde bir 5-10 saniye beklettikten sonra bu şekilde bir kevgir yardımı ile tepsimize diziyoruz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.